Gelecekte biz var olmak istiyorsak, iddialı olmak istiyorsak, uluslararası sahada bizim de bir yerimiz olsun istiyor isek, biz teknolojiye, uzay teknolojisine, araştırma ve geliştirmeye, inovasyona, bilgisayarlara çok ama çok önem vermek mecburiyetindeyiz. Neden bizim kendimize mahsus bir bilgisayar üretimimiz ve neden bizim söz gelimi bir haberleşme telefonumuz olmasın? Ama ben bunu söylerken bir taraftan cipsini al, öbür taraftan getir bilmem nesini bunun içine dahil et, böyle demiyorum. Sıfırdan biz bunların tamamını üretebilmeliyiz.
Ama dünyada üreten yok. Mesela Amerika dünyanın en fazla telefon satan ülkesi, Çin'de ürettiriyor.
Yok. Yani Çin'de üretebilir ama kendisinin o üretim teknolojisi var. Ucuz olduğu için Çin'de üretiyor.
Evet, ucuz olduğu için.
E peki Kore? Güney Kore nasıl oldu? Dünyada iki tane telefon var bilinen. Birisi iPad, şeyinki iPhone, öbürü de Samsung.
Amerika'nınki iPhone. Samsung.
İki tane, diğerleri yok mu? Var da pek bilinmiyor.
Var mesela Çinlilerin de Huawei falan gibi çok muazzam var.
Van var, Rusların var, Japonların var. Biz bu sahada mutlaka kendimiz ortaya bir şey koymak mecburiyetindeyiz.
Geleceğin için değiştir. Saadet Partisi.